Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı, Bayraktar Kızılelma'nın ilk uçuşu dolayısıyla Baykar tesislerinde bir kutlama etkinliği düzenlendi. Etkinlikte Baykar Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Akıncı TİHA'nın on beş bin uçuş saatine yaklaştığını söyledi. Selçuk Bayraktar yaptığı açıklamada şunları kaydetti. Akıncı iki bin on dokuzda ilk uçuşunu yapmıştı. Bir buçuk sene sonra da göreve başladı. Aradan geçen yaklaşık bir buçuk senede Akıncı on beş bin saatlik uçuş gerçekleştirdi. Ayrıca Akıncı TİHA için beş ülkeyle ihracat sözleşmesi imzaladık. Kızılelma hakkında da konuşan Bayraktar, şöyle devam etti: Tabi Kızılelma bizim bu mücadeleye başladığımız yirmi sene öncesinden beri hayalimizdi. Nasıl ki medeniyetimizin tarih boyunca hep Kızılelması olmuş, bizim de milli savunma sanayimizi geliştirmede, İHA'larımızı ülkemizin tam bağımsız ve güçlü yarınları için geliştirmede hedefimiz işte hedefimiz altı kiloluk bir uçaktan başladı. Maket uçak boyutunda bir uçaktı. Türkiye'nin ilk robot uçağıydı. S K'nın envanterine giren ilk ufak bile olsa ilk milli hava aracı olmuş oldu. Kızılelma'nın en büyük farkı insansız hava uçağı olması. Bugün itibariyle baktığınızda baktığınızda F otuz beş veya diğer savaş uçaklarını değerlendirdiğinizde onların sahip olduğu teknoloji farklı. Onlarla rakip olacak bir geleceği barındırıyor. Ama bugün itibariyle hemen uçmuş bir teknoloji prototipinden bunu beklemek pek doğru değil açıkçası. Burada asıl olan bütün geleceğin hava muharebesinin bütün geleceğini barındırıyor. Dünyada artık biz de varız diyor Kızılelma. Asıl olan budur. Güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.